Orijinalinden daha orijinal. Kına ve düğünden sonra özüne dönen Nedime. Ben ikna oldum.
Почему не сдалась?
Emniyet Genel Müdürlüğü ve diğer kırk kişi beğendi.
Почему
Mahmut Hoca'nın odaya çıkmasın.
так быстро сдалась?
Altını biraz daha kaz bedrakı göreceksin.
Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Dayı o şerefi geri alayım ben. Robotun şivesi var. Gecenin köründe şu ses çıkarsa. Yeminle yer koşu bandı oldu. Akademik hayatım. Yıkılmadım ama ayakta da değilim misali. Ritme göre bir de kafa sallıyor. Bizimki de ayakkabı çalmayı çok seviyor. Kim o? Hav.
Yar eller bilmez.
Ben bilerek kapatıyorum genelde. Artı on bin utangaçlık. Ben pat diye kapatıyorum, lafı ağzında kalıyor. Metroda havalı olmaya çalışırken ben. İçeride olsam yol boyunca kahkaha atardım. Harry duvardan geçemeyince. Abi yaptığımda polisi arayacağım diyor, şimdi ne yapmalıyım? Abi orman yolu güzel miydi? Kaçırılınca gelemeyen pişmanlık hissi. Herkes ağlarken ortalıkta koşuyorduk. Ev inliyor ve başımıza yıkılacak. O sırada erkek çocukları. Niyet ettim Allah rızası için parfüm abdesti almaya. Az kullandın değil mi kanka? Okula giderken ben.
Sevenin gönlünde umut olmazsa
Anlık soğuklara karşı benim sıfat.
hayal neye yarar
Anasıyla kız bakmaya gelmiş olmalı bu şıklık ondan.
düşle.
Büyüyünce inek mi olacaksın sen?
Dokunma, yaklaşma, gelme,
Robot bile bıkmış.
İnanmam kanarım.
Sinirlendi abisi, niye karışıyorsun işine? Annemle her günümüz.
For my acting class. Get on my head! Get on! Get on My head. Get on my head.
Ders çalışırken versus kitap okurken. Paragraf çözerken biz. O anda hayal gücümüz çalışmıyor. Büyük pişmanlık yapmayın. Kaşarlar grubundan gelen mesaj. Telefon gezmeye başlayınca gelen anlık stres. Kağıda can veren mühendis. Yeni şeyler keşfediyor işte. Tam mühendis kafası. Yol tarifi dinlerken ben. Tekrar sormaya utanırsın, anlamış gibi yaparsın. Doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben. Köpeği nasıl ikna ettiniz? Reis sinirlenip daha hızlı döndürmeye başladı. Köpeğimi eğitirken ondan beklediğim performans. Birazdan teyzem arayacak. Prime dönemler. Anne canım yengem arıyor.
Adım Joe. yirmi yedi senedir nişanlıyım ve on hafta sonra düğünüm var.
Ne bu acele, önümüzde bir yirmi yedi sene daha var. Erken değil mi düğün için? Seni yirmi yedide durduran şey neydi abla? Güvenmek için zaman lazımdı, gereken yapıldı.
Five minutes, just wait here one car.
Böyle hayalet istiyorum, bana görünsün, sohbet ederiz. Makineyi kapatmayı akıl edememiş. Abicim bırak uğraşmayı, al fırçayı köpükle.